Sevgili seyirciler, Kardelen Televizyonu'ndan mutlu günler. on üç bülteniyle karşınızdayız İstanbul stüdyolarımızdan ve haberlerimizi ilk olarak Ankara'da gerçekleştirilen saldırıyla başlayacağız. Dün Ankara'da çok ciddi bir saldırı gerçekleştirildi. Bomba yüklü araçla tam iki yüz kişiyi doğrudan etkileyen bir saldırı vardı. beş ay içerisinde üçüncü saldırı Ankara'daki ve birçok insan hayatını kaybetti, birçok insan yaralandı ve etkilendi. Şimdi dünkü saldırıyla devam edelim. İlk açıklamalara göre hayatını kaybeden sayısı otuz kişiydi. Daha sonrasında sabaha kadar sayı maalesef artış gösterdi ve son olarak otuz yedi kişinin hayatını kaybettiği, çok sayıda insanın da yaralı olduğu açıklamaları devam ediyor. Şimdi Ankara'daki saldırıya ilişkin gelişmeleri sizlere aktaralım. Daha sonrasında detaylara ineceğiz, açıklamalara göz atacağız. İlk olarak Ankara'daki saldırının nasıl gerçekleştiğine bir göz atıyoruz.
Dün akşam saatlerinde Ankara'nın göbeğinde hainler tarafından bomba patlatıldı. Kızılay'da otobüs duraklarında gerçekleştirilen hain saldırıda otuz yedi vatandaşımız hayatını kaybetti. Olayın hemen ardından Başbakan Ahmet Davutoğlu güvenlik zirvesini topladı. Sabah saatlerinde ise bölgede emniyet güçleri tarafından yoğun bir çalışma başlatıldı.
Şimdi açıklamalarla devam edelim. Saldırının detaylarını aktarmaya devam edeceğiz. Saldırının gerçekleştiren kişinin kimliğine ilişkin gelişmeler de var. Onlara da bakacağız ama öncelikle İçişleri Bakanı Efkan Ala'nın açıklamalarını ekranlarınıza taşıyalım. Saldırıyla ilgili gelişmeleri Efkan Ala açıkladı. Ardından da terör olaylarının gerçekleştirilmesini, gerçekleştirilmesini sağlayan P K K terör örgütüyle mücadeleyi sonuna kadar devam ettireceklerini söyledi.
Değerli basın mensupları,
Patlamanın hemen ardından Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun başkanlığında yapılan güvenlik zirvesinin ardından İçişleri Bakanı Efkan Ala açıklamalarda bulundu.
bugün akşam saatlerinde Ankara'da, Kızılay'da otobüs durağında bekleyen sivil vatandaşlarımıza seyir halinde patlayıcı yüklü bir araçla terörist saldırı düzenlenmiştir. Bu terörist saldırıyı milletçe lanetliyoruz ve bunu yapanların hiçbir zaman amaçlarına ulaşamayacağını teyiden tekrar söylüyoruz. Bu millet çok problemlerin üstesinden gelmiştir. Bu tür saldırılar milletin azim ve kararlılığını hiçbir zaman ortadan kaldıramayacaktır.
Bakan Ala önemli delillere ulaşıldığını söyledi.
Bu saldırı Sonucunda yapılan şu ana kadarki tahkikatlarda ciddi emarelere ulaşılmıştır. Ciddi bulgular elde edilmiştir. Ama kesin olarak yapan örgüt sonuçlar tamamen elde edilip soruşturma bu yönüyle araştırma ve soruşturma tamamlanınca açıklanacaktır.
Bakan Efkan Ala terörle mücadelede kararlılık mesajı verdi.
Biz bu terörist saldırılarla şu anda yürüttüğümüz milletin huzuru için, demokrasimizin bekası için, ülkemizin birliği ve bütünlüğü için yaptığımız, yürüttüğümüz terörle mücadele sekteye uğramayacaktır. Kararlılıkla sürdürülecektir ve Türkiye bu sorunun da üstesinden gelecektir. Terörle mücadelede kararlılığımız hiçbir zaman bu tür saldırılarla engellenemeyecektir ve terör bu ülkenin ayağından pranga olmaktan bertaraf edilecektir.
Evet sevgili izleyiciler, Efkan Ala'nın açıklamalarını ekranlarınıza taşıdık. Bombalı saldırı gerçekleştirildi Ankara'da ve saldırıyı gerçekleştiren kişiye ait iddialar söz konusu. Şimdi o gelişmemizi izliyoruz.
Ankara'da otuz yedi vatandaşımızın hayatını kaybettiği saldırının failinin kimliği tespit edildi. Saldırganın Balıkesir Üniversitesi Turizm Otelcilik bölümünde okuyan Seher Çağla Demir olduğu öğrenildi. Demir'in saldırıdan önce de Kobani'de terörist eğitimi aldığı bilgisine ulaşıldı. Balıkesir Üniversitesi öğrencisi olan Demir, dört kadın arkadaşıyla birlikte Balıkesir ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde terör örgütü üyeliği ve propagandası suçundan da yargılanıyordu. Demir'in davası Aralık iki bin on beşte yapılmış ve dava karar için ertelenmişti. Davada Demir'in avukatlığını H D P'li Hüseyin Boğatekin yapmıştı. Sosyal medyada Seher Çağla Demir'in terör suçundan serbest kaldığı dönemde Cumhuriyet Gazetesi için serbest muhabirlik yaptığı iddia edildi.
Saldırının bilançosu da yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlıyor. Bugün sabah saatlerinde Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu saldırıda hayatını kaybedenlere ilişkin bir açıklama gerçekleştirdi ve saldırıda şu andaki rakamlara göre otuz yedi kişinin hayatını kaybettiğini açıkladı.
Teröristleri bu ülkeden yok etmek, e, bu milletin e, birlik ve beraberliğiyle güçlü bir şekilde başarılacaktır.
Saldırı sonrası Ankara Valiliği ilk resmi açıklamada hayatını kaybedenlerin sayısını yirmi yedi olarak açıklamıştı. Fakat sabah saatlerinde Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu hayatını kaybedenlerin sayısının otuz yedi olduğunu bildirdi.
Öncelikle terör zihniyetini e, kınıyorum, lanetliyorum. Bu insanlık dışı masum insanları katletmeyi göze alan, bunu organize eden bu zihniyeti lanetliyorum. Dün akşam itibariyle olay yerinde e, otuz kaybımız var ama bu otuz e, kayıptan e, birinin kesin, ikincisi şüpheli terörist e, olması söz konusu.
Müezzinoğlu hastanede hayatını kaybedenlerin sayısının ise yedi olduğunu açıkladı.
Hastanelerimizde dün akşam itibariyle dün vatan, yedi, dört vatandaşımızı kaybetmiştik. Bu sabah itibariyle biri Hacettepe'de, biri Numune'de, biri de Ankara Eğitim Araştırma Hastanemizde olmak üzere üç vatandaşımızı da kaybettik. Dolayısıyla hastanelerimizde kaybettiğimiz vatandaşımızın sayısı yedi oldu. Ee, öncelikle kaybettiğimiz vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Ve mekanları cennet olsun diyorum. Ailelerine sabırlar diliyorum. Yaralılarımız açısından milletimizin başı sağ olsun diyorum. Yaralılarımız açısından şu anda hastanelerimize yetmiş bir yaralımız var. Bunlardan on dördü servisler, e, acil servislerinde müşahede altında. E, on beşi e, yoğun bakımda ciddiyeti koru, ciddiyeti olan vakalarımız. kırk bir vakamızda e, servislerde tedavileri yapılıyor. Onlara da Rabbimden acil şifalar diliyorum.
Evet, Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu'nun açıklamalarını ekranlarınıza taşıdık. otuz yedi kişi hayatını kaybetti dedik ve yakınları da artık cenazeleri yavaş yavaş teslim almaya başladı. Ee, Ankara saldırısında hayatını kaybeden vatandaşlarımızın yirmi dördü ailelerine ve yakınlarına teslim edildi cenazelerin. dördünün ise kimlik tespit çalışmaları devam ediyor.
Ankara'da meydana gelen patlamanın ardından hayatını kaybedenlerin cenazeleri ailelerine teslim edilmeye başlandı. Patlama sonucu yaşamını yitiren otuz yedi kişiden yirmi dördünün cenazeleri teslim edilirken dört kişinin ise kimlik tespiti yapılamadı. Ailelerinden haber alamayan bazı vatandaşlarınsa Keçiören Adli Tıp Kurumu önündeki bekleyişi sürüyor.
Evet sevgili izleyiciler, gelişmeleri ekranlarınıza getirmeye devam ediyoruz. Ankara saldırısının hemen ardından Türk Silahlı Kuvvetleri F on altıları kalktı ve Kandil'deki on sekiz hedef imha edildi.
Türk Silahlı Kuvvetleri başkent Ankara'da dün akşam gerçekleştirilen kanlı saldırı sonrası Irak'ın kuzeyinde bulunan hainlerin kamplarına hava harekatı düzenledi. Genelkurmay Başkanlığı saat üç yirmi ila beş otuz sıralarında Kuzey Irak'taki yapılan keşifler neticesinde hainlere ait olduğu tespit edilen Kandil ve Gara bölgesindeki sığınaklara hava harekatı düzenledi. Hava harekatında on sekiz hedefe otuz atış yapıldı ve hedefler tam isabet vuruldu.
Şimdi Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesine geçelim. Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde temizleme operasyonları sürdürülüyor. Son olarak Yüksekova'da, Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde sokağa çıkma yasağı ilan edildi. O bölgedeki bulunan hendek ve çukurların kapatılması amacıyla operasyonlar gerçekleştirilecek.
Türk Silahlı Kuvvetleri Güneydoğu bölgesinde İdil, Cizre ve Sur'da tamamlanan operasyonların ardından Hakkari Yüksekova, Mardin Nusaybin ve Şırnak kent merkezinde de operasyonlara başladı. Hakkari Yüksekova'da sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Yasakla birlikte ilçeye giriş ve çıkışlar da yasaklandı. Gece karanlığındaysa çok sayıda zırhlı aracın ilçede sürekli devriye gezdiği görüldü. Yasakla birlikte emniyet güçleri de operasyon için düğmeye bastı. Nusaybin'de güvenlik güçleri belirli noktalara tankları konuşlandırırken Fırat Mahallesi'ni de abluka altına aldı. Bölgede sabahın ilk ışıklarına kadar şiddetli çatışmalar yaşandı. Yasağın ilan edildiği bir diğer yerse Şırnak oldu. Valilik tarafından yapılan resmi açıklamayla kent merkezinde operasyonlar başladı.
Evet, pazar günü yani, yani dün milyonlarca öğrenci Y G S sınavına giriş yaptı. Aileleriyle birlikte gidenler oldu. Aileleri hemen okulun dışında Kur'an-ı Kerimler okudu. Öğrencilerin başarılı olabilmesi için ve sonuçların ise yirmi beş Mart'ta açıklanacağı duyuruldu.
Üniversiteye giriş sınavlarında birinci aşama olan Y G S tamamlandı. Bu yıl Y G S sınavına Türkiye genelinde iki milyon yüz yetmiş sekiz bin kişi girdi. Sınavda üç yüz üç bin personel de görev yaptı. Sınavlar emniyet mensuplarının kontrollü geçişleriyle başlatıldı. Erzurum'da da Y G S sınavına binlerce öğrenci girdi. Öğrenciler içeride, velilerse dışarıda ter döktü. yüz altmış dakika sonunda sınavlarını tamamlayan öğrencilerin ilk yorumları ise soruların basit olduğu yönündeydi.
İyiydi.
Yaptın mı bir şeyler?
Aynen. Coğrafya hariç diğerleri iyiydi.
İyiydi yani. Zamanımı biraz yetiremedim. Zaman sıkıntısı çektim. Sorular kolaydı yani. Ortalama bir puan alırız büyük ihtimalle. Kolay soru. Evet, ilk defa girdim.
Kolaydı. Geçen seneye göre kolaydı, evet.
Bazı öğrenci grupları ise Ö S Y M'nin kalem dağıtmasını fırsat bilerek yardım standı açtı. Ö S Y M iki milyonu aşkın adayın ter döktüğü sınavın sonucunu ise yirmi beş Mart'ta açıklayacak.
Değerli izleyiciler, Kardelen Televizyonu İstanbul stüdyolarından gerçekleştirmiş olduğumuz on üç haber bültenimizi sizlere aktardık. Daha fazla haber ve ayrıntıyı saatler on dokuzu gösterirken ana haber bültenimizde bulabilirsiniz. Mutlu bir gün geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.